Arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepinizin keyifçikleri yerindedir. Canlar, bugün size yine bir One Man Squad sunmak istiyorum. Uçak çok güzel military base'den geçiyor. Hemen military base'e atlayacağım. İnşallah kalabalık olur. Bol fight'lı güzel bir maç sizlere sunarım arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanala abone olmayı, videoya mutlaka like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Tamam, onu baydık. Hemen hızlı bir şekilde oynamam lazım onun üstüne. Burada adam var. Baygın hala aşağı düştü. Hadi be. Bak gelecek adamlar. Kalk kalk kalk. Onu çekemedik. Bir tık sıkıntı oldu ama çok da sıkıntı yok canlar. Şimdi bu tarafta adam var. Bu tarafta adam var. Bir de bu arkadaki var. Bize en büyük sıkıntıyı bu arkadaki çıkarır. Ha, kendi karşıda. Hadi. Yallah lobi. Evet canlar, bunları temizledik. Vurduk burada ama.
Yat lan aşağı. Öyle pusarak oynarsınız. Evet. Hemen burada bir adam daha var. Gördüm seni. Burada daha fazla oyalanmayacağım arkadaşlar. Giderken bir tane daha palucuk yakaladık. Evet canlar, hemen buggy'yi buldum. Buggy'yi aldım. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. 9 leşimiz var. Kalan sayısı 24. Adam gördüm, adam gördüm. O arabayı alacaklar. Yedi bir tane. Hadi göster. Kitini dönüyor. Yanar mısın? Tutar mısın? Yadı lan aşağı, yadı lan aşağı. Arkadaşımız bize silah da bıraktı. Güzel oynadım, iyi şekilde aldım onu da. Şimdi bizim daha fazla adam bulmamız lazım. 10 kişi kalmış. Güzel yerde. Hemen bu drop'u alıp Tokilere döneceğim. Kafamıza bir red zone düşmez mi? Aga be. Espri yapma şakası bile kötü. Şakası bile kötü dostum. Lütfen ya, 9 kişi kaldı.
Abi nasıl düşmezsin ya? O adam nasıl düşmedi? Ya vurmayın birbirinizi. Onu çekmeliydim. Oy yat aşağı. Şöyle üst tarafı almam lazım. Son 4 kişi kaldı canlarım. Şimdi üstümde adam yok diye kabul ediyorum. Son 4 kişi bunları alabilecek miyim bilmiyorum. İnşallah alırık. Dur araçta. Hemen hızlı bir şekilde oraya oynayacağım. Son 3 kişi kaldı. Bir kişi orada baygın. Bunun diğer adamları nerede acaba? Tamam, leşi yedi baygının. Yine kaldık yılanlara. 2 kişi kaldılar. 2 ve 1 galiba ya. Yani bu kadar da korkak olmayın ya. Oyun alanı daralıyor. Hiç riske etmeyeceğim arkadaşlar. Yılana yılan. Yılana yılan yaparım. Çok pis yaparım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aha kendi, aha kendi bununla gider. Burada yatır be. Bak kendine bak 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 bak. Bak yılana bak.
Allah'ın salağı seni.
Kardeşlik.
Acaba öncünde mi? Yok. Yok. Kara yılan seni, kara yılan. <laughs> Evet canlarım, botçuydu. Birazcık botçuydun kardeşim yani, hiç kusura bakma ama sen bu hareketi sürümcü. Al sana sürümcü. Sen bunu hak ettin dostum. <laughs> Evet canlar. Büstü de ölüsünü dikeceğim. Kutlamamı yapacağım.
Victory belongs to us.
Victory is belong to us. Evet canlarım, ben çok eğlendim. Gerçekten çok güzeldi. Hemen bakıyoruz. Totale bir geçmek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde militariye başladık. Ama çok hızlı şekilde adam azaldığı için fazla leş çekemedim. Farkındayım canlarım. 16 leş 2427 hasarla bugünlük videomuzu burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Size söz veriyorum, bir sonraki videoda daha fazla leş çekmeye çalışacağım. Evet canlarım, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalımıza hala daha abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olmayı, videomuza mutlaka ama mutlaka like atmayı unutmasın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arrivederci.